Spor, sağlık ve yaşam rehberiniz Era Fitness'tan herkese selamlar. Benim ismim Erdem. Daha önce de belirttiğim gibi size sağlık, yaşam ve motivasyon ile ilgili değerli bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi bugünkü konumuzda doğru nefes alım tekniklerinden, yanlış nefes almanın vücudumuzda oluşturduğu psikolojik ve fizyolojik olumsuz etkilerinden bahsedeceğim. Şimdi ayrıca da niye bu foam roller'ın üzerinde duruyorum diye düşünüyorsanız da ben şu anda hareket sistemimi bir mücadele içine sokuyorum. Yani bir yandan vücudum kendini içeriden dengelemeye çalışırken, işte doğru kasları harekete geçirmeye çalışırken bir yandan da eklemleri dengede tutmaya çalışıyor. Ve ayrıyetten de size bu konuyu anlatmaya çalışıyorum. Yani şu anda benim beynimin hemen hemen bütün lobları açık ve bu şekilde anlatmam benim oturarak anlatmamdan daha faydalı oluyor benim için. Çünkü şu an biraz da çok fazla kalori yakıyorum. Her neyse. Şimdi nefes almak neden önemli? Nefes almak bir kere hayat sağlar. Çok saçma bir soru oldu. Şöyle, nasıl yanlış nefes aldığımızı anlarız. Öncelikle sizden nefesinize dikkat etmenizi istiyorum. Fakat bu hani derin nefes alış şeklinde değil. Şu an nasıl nefes alıyorsanız o şekilde nefes almaya devam edin. Dikkat etmenizi istediğim şey, nefes alırken göbek deliğiniz içeriye doğru mu geliyor yoksa dışarıya doğru mu çıkıyor? Eğer göbek deliğiniz içeriye doğru geliyorsa ne yazık ki birçok insan gibi yanlış nefes alıyoruz. Ve biz yanlış nefes aldığımız zaman bu bize çok olumsuz olarak geri dönüyor. İşte yanlış nefes alındığında kandaki oksijen miktarı yetersiz olduğu için yorgunluk, kaygı, depresyon, işte bel ağrıları, baş ağrıları, sırt ağrıları bunlar oluşuyor. Bunlar neden oluşuyor? Hızlıca bahsedeceğim size. Şimdi öncelikle nefes aldığımız zaman bizim göbek deliğimiz dışarıya doğru çıkmak zorunda. Derin nefesi alıyoruz burnumuzdan ve göbek deliğimiz dışarıya doğru çıkıyor. Nefesi verdiğimiz zaman da nefesi sonuna kadar veriyoruz ağzımızdan ve göbek deliğimiz iyice içeriye gelmek zorunda. Yani orada bir sıkışıklık hissetmek zorundasınız. Şu anda bunu denerseniz, eğer zorluk çekiyorsanız büyük ihtimalle oradaki diyafram kasınızın çok fazla aktif olamamasından kaynaklanıyor. Diyafram kası aktif değilse bu sefer sizde bel ağrılarına yol açabiliyor. Neden? Çünkü diyafram bizim karnımızın en iç kaslarından biri. Yani bu en iç kasların özelliği omuriliğinizi sabit tutmaya çalışmak. Omuriliği omuriliğe bağlıyor. Mesela biz bu derin nefesi aldığımızda diyafram bizim göğüs kafesimizin dışarıya doğru açılmasını sağlıyor. Şimdi diyafram güçlü değilse oksijen miktarımız yeterli değil. Ciğerlerimizde yeterli oksijen yok.
Ve bel ağrısı olmasının sebebi de şimdi diyaframın bulunduğu nokta şu alt kısım. Dediğim gibi işte omuriliği omuriliğe bağlayan kısmı da var. Şimdi bu kısım çalışmadığı için aktif değil, bu defa öne doğru düşmemiz oluyor. Öne doğru düştüğümüz zaman da bu zaten büyük ihtimalle birçok insanda bu popomuzdaki glut kaslarımız yeterli güçte değil. Bunlar da yeterli güçte olamadığı için bu sefer öne doğru düşmeden dolayı belde şu kıvrım oluşuyor. Bu kıvrımdan sonra yaptığınız herhangi bir hareket zaten bu lumbar dediğimiz omurga kısmını olumsuz yönde etkiliyor. Bu sefer bel ağrılarına sebep oluyor. Karnımızı içeriye doğru çekmemizin sebebi de zaten diyaframı aktif hale getirmeye çalışmaktır. Diyafram aktif halde çalıştığında da biz diğer ikinci nefes çeşidi olan zorlamayla alınan nefes kaslarını daha az kullanmış oluyoruz. Şimdi nefes aldığımızda eğer karın deliğiniz içeriye doğru gidiyorsa siz yanlış kasları kullanmaya başlıyorsunuz. Yanlış kaslarda göğüs kasları ve evet, yanlış kaslarda göğüs ve boyun kasları oluyor. Boynumuzdaki ve göğsümüzdeki iki kastan dolayı oluyor. Ve bu yüzden de boyun ağrısı da çekmeye başlıyoruz. Şimdi ikinci çeşit nefes almanın sebepleri nedir? İşte ikinci çeşit nefes alma vücudumuzu zorladığımız zaman alınan nefesler. Mesela spordan sonra alınan bu derin nefesler. Ya da işte stresli olduğumuz zaman da alınan derin nefesler. Kaygılı, işte yani zorlamayla alınan nefesler. Şimdi sürekli stresli bir işiniz varsa zorlamayla nefes alıyorsunuz. Sporun bunda olumsuz etkisi yok çünkü spor aslında size daha fazla oksijen getiriyor. Daha hızlı nefes aldığınız şekilde. Zaten kısa süreli. Fakat siz sürekli stres yapıyorsanız, sürekli vücudunuz ağlama sürecindeyse, kasılmayla nefes alıyorsanız, zorlama nefes alıyorsanız bu size zaten hani yeterli oksijen sağlamaz. Bu yüzden de buradaki işte göğüs kasının ve boyun kaslarının fazla kullanılmasından dolayı ağrılar çekmeye başlıyoruz. Diyaframı devre dışı bırakıyor. Bu sefer de işte dediğim gibi boyun ve göğüs kaslarımız daha fazla kullanılıyor. Şimdi doğru nefes alma tekniği nasıl olur? Doğru nefes alma tekniği, nefes aldığımız zaman burnumuzdan karnımız dışarıya doğru çıkacak ve bu karın kaslarımızı iyice sıkmamız gerekiyor. Evet, şu anda onlar gerçekten güçlü değiller çünkü az kullanımlarından dolayı. Fakat siz bunun üzerine gittikçe bu daha da güçlenecek. Bunun bir adaptasyon süreci var. Nefesi derin alıyoruz. Burnumuzdan aldık. Karnımızı iyice şişirdik ve sıktık. Sıktıktan sonra, bu aslında sıkmak diyaframı da harekete geçiriyor. Sıktıktan sonra nefesimizi yavaşça ağzımızdan veriyoruz.
Bu nefesi verdiğimiz zaman bu sefer diyafram içeriye doğru gidiyor. Bakın şimdi diyafram sabit, salınmış durumda, düştük. Diyafram içeriye gidince bu şekilde geriye omurgaya verdiğimiz bir destek var ön taraftan. Bu sefer de işte bu belin arkaya doğru düşmesi biraz daha düzelecek diyaframı düzelttiğimiz zaman. Buna yardımcı olabilecek ikinci bir hareketimiz de var. Önemli bir hareket aslında. Şu belimiz arkaya doğru geldiği zaman bizim bunu öne itmemiz lazım. O da bu popo kaslarımızı aktif hale getirmemizle olur. Bunlar çünkü genel olarak zayıf oluyor bizde. İşte oturuyoruz, içteki kaslarımızı kullanıyoruz. Bu yüzden bunlar devre dışı kalmaya başlıyor. Bunları aktif hale getirmemiz lazım. Onu yapmanın en güzel, yani en basit yollarından biri, dediğim gibi ilerleyen videolarımda zaten anlatacağım. En basit yollarından biri de şu popomuzun şu durumunu mesela içeriye getirdik. Şu şekilde, evet biraz seksi bir hareket, içeriye getirdik. Getirirken de karnımız şu şekilde içeride kalıyor. Nefesi verirken bu hareketleri düzenli olarak yapmaya başlarsak zaten ileride bunun kendi kendine değiştiğini fark edeceğiz. Çünkü dediğim gibi adaptasyon süreci kimisinde işte bir ay oluyor, kimisinde 2 ay oluyor, kimisinde 4 ay oluyor ama genel olarak bir ay adaptasyon süreci. Ve bu adaptasyon sürecini de nasıl yapabilirsiniz? İşte üzerine giderek nefesinizi veriyorsunuz. Verdiğinizde de o içe doğru olan hareketi tutmaya çalışın. Bir iki saniye tutun. Kasılma olacak. O kasılma iyi bir şey. O kasılma kasın çalıştığı anlamına gelir. Daha sonra bunu salın. Ve bu şekilde düzelme olduğunda zaten yani daha rahat hareket ediyorsunuz. İşte daha fazla oksijen oluyor. İşte bunu düzelttikten sonra başka bir şey üzerine eklersiniz. Küçük küçük şeyleri ekleyerek gittiğinizde zaten genel bir başarı yakalıyorsunuz. Genel sağlığınızı o şekilde yakalıyorsunuz. Bunu yapabilmenin, nefes antrenmanını kendinize alışkanlık olarak sağlayabilmenin, yapabilmenin yolu da benim yeni başladığım işte bunu birkaç aydır yapıyorum. Ben bile buna çok dikkat edemiyordum eskiden. Şimdi daha da yapmaya çalışıyorum ama günlük hayatta unutuyoruz yani nefes almayı unutuyoruz. Bir şey izliyoruz mesela, bir şey görüyoruz, heyecanlanıyoruz, tutuyoruz nefesimizi. Böyle bir şeye gerek yok. Bunu yapmanın en güzel yolu da sabah kalkar kalkmaz. Uyandınız, ne telefona bakın ne bir şey. Eğer gerekli değilse telefona bakmayın. Camı açın. Biliyorum şu aralar dışarı çıkmak biraz daha zor. Camı açın. Yerinizden kalkmanıza gerek yok. Ama balkona çıkarsanız çok daha iyi olur. Temiz hava alırsınız. Dışarıya çıkın. Nefes antrenmanı. Gözünüzü kapatın. Bu en fazla 1-2 dakikanızı alacak. Bunu yaptığınız zaman güne neredeyse 1-0 önde başlıyorsunuz. Sabaha resmen kazanıyorsunuz. Bu da sizin gün içerisinde aslında psikolojinizi iyi yönde etkilemeyi sağlayacak.
Şimdilik bu konuyla ilgili vermek istediğim bilgi bu kadar. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız bana teşekkürünüzü kanalımı beğenip kanalıma abone olup videomu beğenerek yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi ilerleyen videolarda size vücuttaki duruş bozukluklarıyla ilgili şeylerden bahsedeceğim. Şimdilik sağlığınıza dikkat edin ve motivasyonda kalın. Kendinize iyi bakın.